Merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yavaş yavaş artık eğitim kısmına geçeceğiz. Finansal özgürlük nedir konusuyla hemen başlamak istiyorum. Ee, finansal özgürlük çalışmasan da kendini e, idame ettirecek, kendi hayatını idame ettirecek kadar bir gelirinin olması, e, ailene bakacak kadar e, bir gelirinin olması, çalışmadan da bu gelirin sana akıyor olması anlamına geliyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Başlangıçta tabii ki öncelikle çalışmamız gerekiyor. İlk başta çalışmadan bu olmuyor. Önce çalışacağız. Belli bir noktaya geleceğiz. Ondan sonra artık çalışmasak da akar gelirlerimiz olduğunda biz finansal özgür olduk demektir. Yalnız zenginlikle finansal özgürlüğü birbirine karıştırmayalım. Öncelikle finansal özgürlüğümüzü elde etmek üzerine biz burada konuşacağız. Kanalın amacı bu zaten. Şimdi birikim yapmak konusuna geçeceğim. Ama birikim yaparak da tabii ki finansal özgür olunmuyor. O birikimleri yatırıma da dönüştürmemiz gerekli. Yatırıma dönüştürme kısmını bir sonraki videoda anlatacağım. Bugün konumuz birikim. Birikimi bir anlatalım bakalım. Bir beraber inceleyelim. Öncelikle akıllıca tasarruf yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bunun için de önce kendimizi bir analiz etmemiz lazım. Ee, ne durumdayız? Ee, şu anki yani durumumuz ne? Borç içerisinde miyiz yoksa e, artıda mıyız? E, sıfır mıyız? Hani hangi noktada olduğunu herkesin kendisinin analiz etmesi gerekiyor. Bir de daha önceki videolarda da söylediğim gibi bu konu kişiye göre ve kişinin yaşına göre değişiyor. O yüzden herkes kendine uygun olan şekilde kendinin bulması gerekiyor. Bakalım ne yapmamız lazım? Bir süreliğine standartlarımızın altında yaşamayı göze almamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bir yerlere geleceksek bu çok önemli. Biliyorum şimdi diyeceksiniz ki ya işte asgari ücretle çalışıyoruz veya emekliyiz <clears throat> ya da işte çoluk çocuk masraflar, ev kira zaten hani yetiştiremiyoruz. Nasıl olacak bu? Olmak zorunda arkadaşlar. Bunu bir dönem yaşamak zorundasınız. Biliyorum zor, zor olduğunun farkındayım. Ama zorunuzu seçmek zorundasınız. Ya bir süreliğine daha daha zorlayarak kendinizi refaha ulaşacaksınız ya da bir ömür boyu o zorluğu yaşayacaksınız. Burada zorunuzu seçmek size kalmış. Benim amacım bildiklerim çerçevesinde sizlere yardımcı olabilmek.
E, notlarımı da aldım sizin için, ders çalıştım. <laughs> Unutmayayım diye ara sıra oradan da yardım alacağım. Ee, süre veremem. Herkese göre değişir tabii ki bu e, finansal özgürlüğe ulaşmak. Ama şöyle bir e, disiplinli şekilde e, uygulayan bir insan e, maddi durumuna göre, yine kendi şartlarına göre iki sene ile beş sene arasında bir disiplinle ulaşabilir hedefine diye düşünüyorum. E, yapılan araştırmalarda da hani bu şekilde söyleniyor. E, Bunu yaptığımızda da e, buna değdiğini de göreceksiniz. E, kimse arkadaşlar sizi kurtaramay- kurtarmaz yani kimse. Siz kendi kendinizi kurtaracaksınız. O yüzden e, kendi göbeğinizi kendiniz kesmeniz gerekiyor. E, bunun da bilincinde olalım. Birileri gelip de bize e, bir şey yapmayacak, e, bizi kurtarmayacak. Şimdi o zaman tasarrufla ilgili tavsiyeler verebilirim size. E, neler olabilir? E, önce e, neyiniz var, neyiniz yok bir kontrol edin. Yani evinizi bir kontrol edin. E, dolaplarınıza bakın, kıyafetlerinize bir bakın. E, emin olun dolabınızdaki kıyafetler sizi birçoğu giyilmemiş şekilde bile durabiliyor biliyorsunuz. E, onların hepsini bir çıkartın, bir gözden geçirin, bir hatırlayın. E, ben iki yıl en az e, dolabınızdaki kıyafetlerin sizi götürebileceğini düşünüyorum. Ha, bir ayakkabınız çok gerekli bir ayakkabınız eskimiştir, günlük kullandığınız alabilirsiniz ama onun dışında e, evde olan kıyafetlerinizi, ayakkabılarınızı dolaplarda bekletmeyin arkadaşlar. Kullanın, hem işe yarasın, kullanılmış olsun, hem de eskisin, hani eskiyip evinizden e, çıkartın. E, bu sayede e, kıyafet alışverişlerinden e, bir vazgeçmeniz gerekiyor. Bunu bir e, önemli bir konu, bir kenara e, yazalım. <clears throat> Onun dışında neler yapabiliriz tasarruf için? E, dolaplarınıza, kilerlerinize bir bakın. E, market alışverişine gitmeden önce mutlaka bir e, burayı analiz edin. Neyiniz var, neyiniz yok? E, buradaki yiyecekler sizi ne kadar götürür? Acil olarak alınması gereken ne var? Bunları tespit ederek e, market alışverişlerinizi yapın. Bir de markete lütfen e, aç karnına gitmeyin. Aç karnına gidince normalden e, en az yüzde yirmi yirmi beş oranında daha fazla alışveriş yapıyor insanlar. O yüzden karnınız tokken e, alışverişe gidin.
E, acil şeylerin dışında da e, pek bir şey almamanızı tavsiye ederim. Evde ne varsa onu değerlendirin. E, eski insanlarımız nasıl yaşamışlar e, bir düşünürseniz bir süreliğine bu sizi kurtarır. Burada yapmadığınız harcamalar neyse e, bu da size bir e, birikim olarak dönecek. E, kredi kartlarını harcarken arkadaşlar hani çok dikkatli olun. E, nakitle yapabiliyorsanız nakitle yapın. Çünkü kredi kartı olduğu zaman e, sanki yani o para ödenmeyecekmiş gibi çok rahat alışveriş yapılıyor. E, bu konuda da sizi bir uyarmak isterim. Ha, yok nakitimiz, mecbur kredi kartından harcıyoruz e, diyeceksiniz biliyorum. Tamam ama e, o kart e, o kartı sanki banka kartınızmış gibi o bankadaki nakit hesabınızı kullanıyormuşsunuz, e, kullanıyormuşsunuz gibi e, alışveriş yaparsanız, çok gerekli olmayan şeyleri almazsanız e, zamanla zamanla e, kredi kartınızın ekstresini de e, düştüğünü, azaldığını hissedeceksiniz. Tekrar kilerinizi hatırlatarak biz bir Türk ailesiyiz. Mutlaka herkesin bir kileri var. Atalarımızdan bize kalmış bir mirastır bu. Onları mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Bu size çok büyük bir katkı sağlayacak. Bunun dışında yürüyebileceğiniz mesafelere arabayla ya da işte hatta otobüsle, dolmuşla falan da gitmeyin. Hem sağlık açısından spor olur, hem de oraya işte yakıt, arabanıza yakıt koymamış olursunuz, tüketmemiş olursunuz. Hem dolmuş otobüs parası vermemiş olursunuz. Bu da sizi kurtarır diye düşünüyorum. Yani bu, bu bunlar küçük küçük paralar biliyorum ama küçük küçük paralar biriktirerek zaten biz başlangıcı yapacağız. Bu hitap ettiğim kesim, hani anlattığım şeyler dar gelirli insanların hani yapacağı şeyler olduğu için inanın bir dolmuş parası bile, bir otobüs parası bile önemli olacak. Bir sonraki maddemiz, arkadaşlarınızdan gelen teklifleri geri çevirin. Bir süreliğine arkadaşlar, nasıl diyeyim, askere gitmiş gibi düşünün. Hani erkekler bilir bunu. Hiçbir yere çıkamadığınızı, hani o görevi yapmak zorunda olduğunuzu, burada da böyle bir zihin yapısına girerseniz, hani sizin bir hedefiniz var. Belli bir süre, en az bir iki yıl bunu denemenizi tavsiye ederim sizlere. Çünkü çok faydasını göreceğinize inanıyorum. Bir süre sizinle dalga geçenler olabilir, gülebilirler. Hani bunlar da normal. Dışarıda yemek yemeye çıkmayın. İşe giderken mesela evde bir şeyler hazırlayıp götürebilirsiniz.
Birileri evet dalga geçebilecek, gülebilecek ama e, bir zaman gelecek, ondan sonra onlar size e, tam şu cümleyi söyleyecekler. Senin başaracağını biz biliyorduk. Bu cümleyi duyacaksınız başardığınız zaman arkadaşlar ve sizi övecekler. E, son gülen siz olacaksınız. Hem de evde e, hazırlanan yiyecekler dışarıdaki yiyeceklere kıyasla çok daha sağlıklı. E, bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın bunlar çok güzel tavsiyeler. Bunlar tavsiye olarak alabilirsiniz. Ee, birçok insan e, bir gecede zengin olma hayali kurar arkadaşlar. Ee, belki sizler de kurmuşsunuzdur. Ben de kurdum e, eskiden. E, bu eğer piyangodan çıkmadıysa ya da e, miras kalmadıysa hani bir büyüklerinizden zaten mümkün olan bir şey değil. O da e, eğer e, hani miras kaldıysa, siz e, o kalan mirasta bir çabanız yoksa ya da piyango parasında e, nasıl kazanıldığını bilmezseniz nasıl kaybettiğinizi de bilemezsiniz arkadaşlar. O yüzden o paralardan da büyük çoğunlukla hele piyangodan hiçbir hayır gelmemiştir. yüzde doksan dokuz diyebilirim. Hep hazin bitmiştir. Başlangıçtaki durumlarından çok daha kötü durumlara geldiğini insanların sizler de medyadan, e, televizyonlardan takip ediyorsunuz. E, miras konusunda da e, benzer şeyler çok fazla var. Çünkü onu kendiniz kazanmadığınız için maalesef e, kıymeti de bilinmiyor. Bir başka e, olarak e, yani burayı anladıysak hani tasarruf kısmında belki şu anda benim aklıma gelmeyen e, şeyler de sizlerin aklına gelebilir ama mutlaka küçük küçük bir yerlerden işte şunu almasam hani da hayatım devam eder veya şu dışarıda şunu yemesem de e, idare eder şeklindeki bir zihin yapısına girdiğinizde o zaman e, yavaş yavaş e, ekonomik durumunuzun düzeldiğini ve birikimler yapmaya başladığınızı göreceksiniz. <clears throat> E, piyango ve miras konusunu da anladıysak o zaman e, organik şekilde finansal özgürlüğümüze e, gidebiliriz arkadaşlar. Evet, bunlardan başka şunu söyleyebilirim. E, tasarrufun dışında da e, ek bir şeyler de yapabilirsiniz. E, bu gelir oluşturabilmek için. Herkesin hani kendi el becerisi veya yapabildiği bir şeyler mutlaka vardır. Fazladan kazandığınız e, paraları da mutlaka ve mutlaka biriktirmenizi tavsiye ederim. E, şimdi geçen e, videomda size bir kitap önerisinde bulunmuştum. Babil'in En Zengin Adamı.
Eğer onu okuduysanız, dinlediyseniz orada bahsedilen gelirinizin işte onda birini mutlaka ve mutlaka kendinize yatırın şeklinde bir tavsiye var. Birikim kısmını anlatıyorum sadece. Onda birini <laughs> diyeceksiniz tabii ki, yani çok zor zaten geçiniyoruz, yani nasıl olacak bu? Yani bunu biriktiremiyorsanız, onda birini ayıramıyorsanız mutlaka ve mutlaka bir başka mesai yapıp yani o miktarı biriktirmeniz gerekiyor. Bunun başka hiçbir yolu yok arkadaşlar. Burada şöyle düşünebilirsiniz. Kitapta da söylediği gibi herkese para harcıyorsunuz, para veriyorsunuz. İşte markete para veriyorsunuz, mağazalara para veriyorsunuz, işte kiracıysanız ev sahibine para veriyorsunuz, elektriğe, suya, yani herkese para veriyorsunuz. Kazancınızı herkese veriyorsunuz ama kendinize vermiyorsunuz. Aslında en değerli kişi sizin hayatınızda en değerli kişi sizsiniz. O yüzden kendinize de para vermelisiniz. Yani bu zihin yapısına gelmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun bunu anladığımızda kendimize de bir miktar e, para mutlaka ayırmalıyız. Hatta e, işte tüm ödemeleri yapıp e, ondan sonra kalanını biriktirmek e, çok da mantıklı değil. Önce kendinize ayıracağınız parayı bir kenara koyup ondan sonra geri kalan kısmıyla geçiminizi yapmayı e, kafanıza koymalısınız arkadaşlar. Yoksa başka türlü bu işin içinden çıkmanın imkanı yok. E, bunu, bunu yani bu videonun konusu bu zihin yapısına gelmek olsun. E, gereksiz harcamalar herkes yapıyor, herkes yapıyor. E, mutlaka ve mutlaka e, ufak ufak da olsa o gereksiz harcamaları bir kenara bırakıp kendinize ilk başta e, bir para ayırmalısınız. Bunu söyleyeyim, burası anlaşıldıysa e, devam edelim. Günümüzde tüm dünya ve Türkiye'de e, büyük bir kriz var arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Çok büyük bir enflasyonist ortamda, ülkede yaşıyoruz. Herkes bunun farkında. E, o yüzden e, yapılabilecek en akıllıca şey de e, değer kaybetmeyen varlıklarda birikim yapmak. Tabii ki şimdi birikim yapalım yapalım dedik ama biz belki iki sene birikim hani yapacağız. Bilmiyoruz. Yatırım zamanı geldiği zaman, yani yatırımla ilgili kısma geldiğimizde anlatacağım. Ama şu an yatırım zamanı mı? Şu an yatırım zamanı çok değil. Çünkü Yani ülkenin e, durumu belli. E, bir belirsizlik var, e, kargaşa var. Piyasaları takip ediyorsunuzdur. E, ortalık karışık yani. O yüzden değer kaybetmeyen varlıklarda bunu siz seçeceksiniz. Bu altın olabilir, gümüş olabilir. E, mevduat çok tavsiye ettiğim bir şey değil. Yani bu karar sizin olacak. O yüzden değer kaybetmeyen varlıklarda birikim yapmak bizim ilk görevimiz olsun. Eğitimimizin hani ilk kısmı bununla başlasın ve başlamak da zorunda. Bir yerden başlamak zorundasınız. Ee, yolculuğa çıkabilmenin ilk adımı, yani ilk yapılacak şey bir adım atmaktır. O yüzden e, trendleri de takip ederek e, ileride yatırımlara geçeceğiz. Ama bugün lütfen bu birikim konusu e, anlaşılmış olsun istiyorum. Siz bugün kendinize bir yeni sayfa açın. Ee, şöyle de diyebilirsiniz. Bugün hayatımın geri kalanının ilk günü. Ee, böyle bakarsanız e, olmayacak hiçbir şey yok. E, imkansız hiçbir şey yok. Mutlaka e, birlikte güzel bir şeyler yapabiliriz. Ben adım adım e, bu yolculukta sizin yanınızda olacağım. E, hepinize faydalı olmak dileğiyle şimdilik e, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.